Merhaba arkadaşlar, merhaba YouTube arkadaşlarım, YouTube ailem, merhaba herkese. Bugün biraz moralim bozuk arkadaşlar, sizlerle dertleşmek istedim. Sizlerle bir önceki videom kış bahçesi düzenlemesi diye atmıştık. Kış bahçesi yapmıştık arkadaşlar. Şöyle güzel bir kış bahçesi yapmıştık ama insanların işte kötü komşusu olmasın. Yani komşumuz balkon camlarımı istemiyor. Bu balkon camlarımız kapatılacak arkadaşlar. Bizim de kış bahçesi hayalimiz yarıda kalacak. Yani böyle bir şey hiç aklıma gelmezdi. Hiç yani ne bileyim yani söyleseler de inanmazdım. Tek sebepleri de burada camın önüne bir tane küçük yavru kedi geliyor. Ben de ona yem veriyorum. <clears throat> Tek sebepleri de o kedi besliyormuşuk. Yani kedilere besleyip onların bahçesine affedersin pisliyorlarmış. Halbuki öyle bir şey yok. Küçücük bir kedi yavrusu. Ama yani bilmiyorum, insanların kötülüğü, kötü zihniyetleri bitmeyecek bu dünyada. Yani bu küçücük hayvandan da ne istiyorlar bilmiyorum. Böyle güzel özene bezene eşimle çok güzel bir kış bahçesi yapmıştık arkadaşlar ama şu güzel manzara ne yazık ki son bulacak. Bugün akşamüstü eşim burasını kapattırmak zorunda kaldı. Burasını şikayet etmiş arkadaşlar. Evet, böyle şu güzelliklerden bir daha mahrum kalacağız. Ne yazık ki. <clears throat> Yani ben böyle bir şey söyleselerdi yok böyle bir şey olmaz derdim ama yani bilmiyorum. Yani olabiliyormuş demek ki. <clears throat> Gerçekten şaşırdım yani. Belediye adamı gelince şok oldum. Şurada bak küçücük kedimi de göstereceğim size, bakın. Orada damın üstünde uyuyan küçücük bir kedi var arkadaşlar. Şöyle çiçeklerin arasından sizlere göstereceğim. Bakın orada uyuyor. O hayvan ne zarar verebilir bilmiyorum işte. Bu hayvanı taktılar kafaya. Yani bu hayvan onlara zarar veriyormuş. Yani ben böyle bir şey Duymadım, görmedim arkadaşlar. Gerçekten yani şaşkınlıklar içerisindeyim. Nasıl bir yol izlenecek bilmiyorum. <clears throat> Moralim çok bozuk. Bakalım ne olacak arkadaşlar, bilmiyorum. Nasıl bir şey yapılacak. Hayırlısı. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, şöyle sobamızı koymuştuk geçen güne. Bu sobamızın şöyle buradan şu şekilde bakın orada camda oradan soba borusunu çıkarmamızı istemedi baştan. Onun için eşimle tartıştılar. İstemiyorum dedi. Tamam, takmadık. Bunu kapatacağız. Camı dedik. Şuradan açacağız. Tekrar camdan dedik sobamızı. Ama ne yazık ki ertesi günü başka bir şey bulamadı arkadaşlar. Böyle camları şikayet etti. Yeni de perde almıştım arkadaşlar. Şöyle özenerek bakın balkonuma. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle güzelce düzenlemiştik balkonumuzu ama hayırlısı diyelim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmazsanız da sevinirim. Arkadaşlar zil sesini aktif haline getirseniz her videomdan haberdar olursunuz, izlersiniz. Videolarımı sosyal medyalarınızda da paylaşabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çok ihtiyacım var desteklerinize. Görüşmek dileğiyle. Herkese teşekkür ederim. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.